Hem Kastamonu hem de Karabük'te orman yangınıyla mücadele var. Ekipler Karabük'te başlayıp Kastamonu'ya sıçrayan yangını söndürmeye çalışırken Karabük'te de yeni bir yangın daha çıktı. Müdahale sürüyor. Şimdi ayrıntıları bize Erce Tren aktaracak. Haber nöbetinde Erce, nedir son bilgiler?
Kastamonu'nun Araç ilçesinde başlayan yangınlar uzun bir süredir devam ediyor diyebiliriz. Yangınlardan ilki 31 Ağustos'ta Karabük'ün Eflani ilçesinde öğle saatlerinde başlamıştı. Ardından da 1 Eylül'de bulunduğumuz noktadaki Kastamonu'nun Araç ilçesine sıçramıştı. Yine 2 Eylül'de de farklı bir yangın Kastamonu'nun Araç ilçesinde çıkmıştı. An itibariyle iki yangınla da mücadele sürüyor. Hemen arkamda bulunan nokta Güzelce ve Akgeçit köylerinin bulunduğu nokta. O noktada soğutma çalışmaları var. Yangının hemen ekranlara gelen noktada büyük oranda kontrol altına alındığını söylemek mümkün. Ekipler, helikopterler o noktada soğutma çalışmaları gerçekleştiriyorlar. Yaklaşık 2 gün önce 6 köy tahliye edilmişti. Dün o köylere 3 yenisi daha eklendi. Güzelce, Kızılören, Ahatlar, İhsanlı, Akgeçit, Şirin Güney, Oycalı, Yeşilova ve Karacalar köylerinde yaşayan 437'ye aşkın vatandaş güvenli bölgelere taşındı. Sonrasında da o vatandaşların buradaki hayvanları da yine onlarla birlikte güvenli alanlara götürüldü demek mümkün. Hemen ekranlara gelen görüntüde Amerika Birleşik Devletleri'nden getirilen Chinook helikopteri de var. Çift motorlu ağır tonajlı yangın söndürme helikopterleri olarak biliniyor. Dar alanlarda manevra kabiliyeti ve yüksek hızıyla diğer helikopterlerden ayrılan bir helikopter tipi olduğunu söyleyebiliriz. 10 ton su alma kapasitesine sahip ve Bambi ismiyle bilinen su sepetleriyle zorlu arazi şartlarında görev yapabilen bir helikopter 2022 yılında Orman Genel Müdürlüğü'nün envanterine eklenmişti. Çok sayıda noktada yangın olduğunu ifade etmiştik. Bu kadar büyük bir alanda meydana gelen alevlerde sevindirici olan tek noktaysa bir can kaybının, bir yaralanmanın yaşanmamış olması. Ekipler günün ilk ışıklarıyla birlikte yeniden havadan müdahaleye başladı. Gece saatlerinde havadan müdahale yapılamadığı için yer ekiplerinin mücadelesi sürüyordu. Günün ilk ışıklarıyla birlikte yangın söndürme helikopterlerinin de yer ekiplerine tekrar eklendiğini söylemek mümkün. 600'ü aşkın personel Kastamonu'da meydana gelen yangınlarda görev yapıyor. Ancak yangınlar sadece Kastamonu'da çıkanlarla sınırlı değil. Karabük'te çıkan orman yangını içinde söndürme çalışmaları sürüyor. Karabük'ün merkez ilçesine bağlı Aladağ mevkiinde ormanlık alanda Dün öğle saatlerinde henüz belirlenemeyen bir sebeple yangın çıkmıştı. İhbar üzerine o bölgede çok sayıda ekip ve helikopter yönlendirildi. O bölgede de hem havadan hem karadan müdahale sürüyor. Hatta bulunduğumuz alandaki yangınların boyutu oldukça büyük. Bu yangınların dumanının Ankara'ya kadar ulaştığı da ifade edilmişti. Dün akşam saatlerinde Karabük, Kastamonu ve Çankırı'daki yangınların dumanının Ankara'ya kadar ulaştığı ve kentin pek çok kesiminde o yangınların kokusunun isinin duyulduğu ifade etmişti. Tabii bulunduğumuz alanlar oldukça büyük ormanlık arazilere sahip alanlar. Karabük'ün yüz ölçümünün %74'ü, Kastamonu'nun yüz ölçümünün de %67'si ormanlık alanlarla kaplı. Bu sebeple bu noktalarda yapılan en ufak bir ihmal veya dikkatsizlik çok büyük bir orman yangınına dönüşebiliyor. Çok büyük geniş alanlar maalesef zarar görüyor. Yalnızca ağaçlar, bitki türleri değil, yine bu ormanlarda yaşayan yüzlerce hayvan türü de maalesef yangınlardan olumsuz etkileniyor diyebiliriz. Bugün öğle saatlerinden sonra şiddetli bir rüzgar beklentisi söz konusu bölgede. Ekipler teyakkuz halinde, çalışmalar devam ediyor. Hem havadan hem karadan ekipler canla başla mücadele ediyor demek mümkün. Çok sayıda helikopter görüyoruz bugün. Dünden daha fazla olduğunu da söylemek mümkün. Bu sayının bulunduğumuz noktada pek çok alanda dumanları, alevleri görebilmek mümkün. Yine dün akşam saatlerinde şiddetlenmişti rüzgar ve bu sebeple yangın daha da büyümüştü. Ancak sabah saatlerinde tablonun birazcık daha olumlu gözüktüğünü söylemek mümkün. Ancak öğle saatlerinde maalesef yine şiddetli bir rüzgar beklentisi söz konusu.